Namaz en kıymetli namazlardan bir tanesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Kim iki tane serinlik, soğuk olan namaza dikkat ederse cennetliktir. Salatül berdeyn, iki serinlik namazı. Hangi namaz o serinlik? Sabah, ikindi.
Sabah iki ve ikinci.
Niye? Sabah zaten <coughs> e, <coughs> tam soğuk serinliğin olduğu vakit değil mi? Geceden çıkıyor. E, ikindi, ikindi de güneş batmaya yakın artık değil mi? O da böyle o vakitlere geliyor. Yani sabahla ikindi namazı çok önemli. Ya o sabahla ikindiyi kılan cennete girer diyor. Öbürler ne olacak? Ha, burada evleviyet yolu var. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuş oluyor bize? Sabah namazı uykusunu bırakıp kalkabilen adam.
Helal olsun.
Ya uyku bizim başımızın belası zaten değil mi?
Evet.
Yani bakın güçlüyüz, kuvvetliyiz. Kaldıralım onu kaldır, bunu kaldır.
Uykuda, uykuda kaldıramıyorsun.
Ama öyle bir kilo, bir buçuk kiloluk battaniye yorganı üstünden kaldırıp atamayacak kadar güçsüzüz. Normalde çok güçlüyüz diyoruz değil mi? Ama bu battaniyeyi kaldıramıyoruz üzerimizden. O sabah namazına kalkmak delikanlı işi, pehlivan işi, güçlü adam işi.
Er kişi.
Kalkamıyor adam değil mi? Er kişinin işi. Ha bak sabah namazına uykusunu feda edip kalkabilen adam, ikindi, ikindi vakti de tam işlerin paydosunun yaklaştığı vakit değil mi? Tam artık bu bütün günün işlerini bir yoluna koyacaksın. Çünkü dükkanı kapatacaksın artık, paydos etmek üzeresin. Tam işlerin yoğun olduğu zaman. O vakitte işi gücü bırakıp namazı kılabilen bir adam zaten öğleni, akşamı, yatsıyı zaten kılar.
İkame etmişti.
Değil mi? Yani bu iki namaz, biri uykunu feda edebiliyorsun, biri dünyalık işini atıyorsun kenara, ben Allah için huzura duracağım diye işini terk eden, uykusunu terk eden, şu iki namazı kılan öbürlerini zaten kılar diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Sabahla ikindiye dikkat eden öbürlerini zaten kılmış gibidir. Yani kılar zaten.
Kolay.
Bunu bu zoru yapan kolayı zaten yapar. Ha, müminler olarak biz bakıyoruz şimdi kaza namazımız, o biz kaza, ya mümin namazını kazaya bırakır mı? Bırakmaz. Ama bakıyorsun <coughs> sabah namazı kazaya kalıyor. Uyku galebe çalıyor. Akşam geç yatıyorsun. E geç yatınca hadi sabah kalk bakalım. Yani bu da büyük bir nimet sabah. Sabah sekizde değil mi sabah namazının vakti?
Evet, evet, evet.
Yani artık kış uykusuna yatmak lazım namaza uyanmamak için. sekizde vakit çıkıyor.
Evet.
Değil mi? O zamana kadar mutlaka kalkmak lazım. Allah Celle Celaluhu böyle büyük bir musibet vermesin bizlere.
Amin.
Evliyaullah'tan bizzat vardı. Bir gün namazı kaçırmadı bakın. Cemaati kaçırdı. Sadece cemaate yetişemedi. Girdi cemaat farzı bitirmiş. Camiye geldi yetişemedi.
Mübarek o kadar üzüldü ki birkaç kişi geldi ona taziyeye. Yani sabır teselli etmek için. Efendi Hazretleri işte kaçırdınız cemaati falan diye böyle geldiler. <coughs> Mübarek dedi ki benim dedi oğlum ölseydi, Şakîk-i Belhi Hazretleri'ydi galiba. Bütün Belh, Belh bir yerin ismi, bir beldenin ismi.
Yerin ismi.
Bütün Belh halkı beni taziye için ziyarete gelirdi oğlum ölseydi. Ben dedi cemaati kaçırmışım, bir iki kişi gelmiş bana. Bu dedi insanların Müslümanlığının zayıflığından kaynaklanır.
Ben
Büyükler öyle diyorlar. Eskiden, eskiden cemaati kaçıran birisine üç gün taziyeye giderlermiş.
Buhara'da.
Namazı kaçırana bir hafta. Başın sağ olsun, sen ne yaptın ya kardeşim? Allah beterinden korusun, sen ne yaptın ya, cemaati kaçırdın. Eyvah eyvah eyvah. Allah daha büyük bela vermesin. Böyle ne yaparlarmış? Birbirlerine sabrı tavsiye etmeye, taziyeye <laughs> giderlermiş. <coughs> Cemaati kaçıran adama yapıyorlar bunu. Namazı kaçıran, namazı kaçıran zaten yani onun halini sormayın yani. Evet.
Belki Buhara.